Şey, protokol gibi.
Evet arkadaşlar.
Ben Zehra.
İnşallah.
Yani siz bunu taşısanız ne yaşlandığını anlarsınız.
Canım böyle, böyle olmaz müdürüm.
Evet, nice etkinliklere diyelim, hayırlı uğurlu olsun.
Buyurun.
Çok teşekkür ederim.
Hayırlı uğurlu olsun. Hayırlı uğurlu olsun. Bunlar hepsi el işi.
Deneyimi farkını gösteren.
Maşallah. Evet, eski resim oldu ve tarihi İstanbul, evet.
Evet, İstanbul'dan bir alıntı. O dönemin yaşama
Sultanahmet falan olabilir. Evet. Tabii ki. Demek başkanımız Hanım'a.
İskenderun Hatmek'te özellikle sepet örücülüğü kursu ve ipek kozası kursu işlemeciliği çok büyük rağbet görüyor. Kursiyerler inanılmaz güzel şeyler çıkartmış, ürünler çıkartmış. Hepsinin eline sağlık. Ocak ayı itibariyle Mayıs sonuna kadar 19 kurs açtık İskenderun Hatmek'te. Bu kurslardan 367 öğrenci belgelendi ve belgelenmeye de devam ediyor. Yaz dönemi özellikle çocuk kurslarına çok ağırlık verdik. Pandemiden sonra 2 yıl sonra ilk defa yaz kursları açıyoruz. Bütün İskenderunluları bekleriz.
Çok İskenderun halkını bu kurslara bekliyoruz ve meslek edindirmek adına elimizden gelen ne varsa yapmaya çalışıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Evet, sergimiz var bugün. Yaptığımız çalışmaları sunuyoruz. Arkadaşlarımızla birlikte buradayız. Yaptığımız emeklerimiz burada. 5 aydır geliyoruz arkadaşlarımızla birlikte. Zevkle geliyoruz, işlerimizi zevkle yapıyoruz. Hatay Büyükşehir Belediye'mize de ayrıca teşekkür ediyoruz.
Lütfü Savaş'a, ayrıca kendi hocamız Nuran Hanım'a, müdürümüz Saadet Hanım'a, hepsine katkılarından dolayı çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun, teşekkür ediyorum.
Öncelikle Hatay Büyükşehir Belediyesi'ne çok teşekkür ediyoruz. Bize sunduğu imkanlardan dolayı. Güzel şeyler ürettik. Örücülük kursuna başladım. Boyama, el sanatları. Çok da güzel geçti. Kendimizi bulduk. Hocamıza da teşekkür ediyoruz bu arada.